Evet arkadaşlar, bandanamızı taktım. Çok güzel oldu. Merhaba arkadaşlar. Elimde üç numara şiş var. Şimdi bandana yapacağız. Evdeki kalmış ipleri, bir şeyler yaptığınızda kalan iplerden değerlendirebilirsiniz. Ben yalnız üç ilmeden başlayacağım. Göstereyim size. Önce bir düğüm atıyoruz başlayacağımız şeye. Böyle bir ilme vardı zaten. iki ilme. üç. Şimdi yine düğüm atalım. Evet. Başlıyorum. İlmeğin birini boş alıyoruz. Böyle. Her sıra arttıracağız ama biz bunu. Arttırma işlemini biliyor musunuz bilmem ama göstereyim. Böyle. Bakın. Şimdi yine bir tane daha arttıracağım. Böyle alıyoruz. Böyle. beş ilme bu taraftan arttıracağız. Her sıra birer birer. beş ilme de ilmekte öbür taraftan arttıracağız. Bakın. Yine arttırayım. Böyle. Haroşa olacak hepsi de. Evet. Böyle her sıra beş ilme arttıracağım. Tamam. Evet arkadaşlar, bandanamızı yaptık. Şimdi üçgen şekilde yaptığımızı bu tarafa da yapacağız. Her şeyde sırada birer birer büzeceğiz. beş arttırmıştık. beş bir taraftan, beş bir taraftan on ilmeden tamamladık. Bu kadar. Böyle. Bu ip içine alacağım tığıyla. Böyle. Büzme işlemini göstereyim hemen size. Böyle. Bu haroşa yapmamız için her sıra arkadan alıyoruz böyle.
Böyle. Şimdi böyle bitti. Biraz da iplerimiz dolaşıyor ama böyle alıyoruz. Arkadan bunu takıyoruz böyle. Evet, böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Böyle. Bakın üçgen şekilde oluyor. Bunu yaparken burayı arkaya alıyoruz ipi. Evet. Böyle. Böyle üç ilmeğimiz kaldı. Evet, bitirdik. Makasla keselim. Arasından geçirelim. İşte böyle. Çok güzel oldu. Tığla bu ipleri içeri alacağız. Buralarına da ben şey yapacağım bunların. Çıt çıt. Onu da göstereyim. Çok güzel oluyor bandanada. Evet arkadaşlar. Bandanamızı bitirdik. Bu ipimizi de içerisine alalım bir tığ yardımıyla. Şöyle yapalım. Arasına geçirirsek kaybolur gider içinde bu. Böyle alacağız.
Evet. Aldık. Bunu ters çevirdiğimizde hiç belli olmaz. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bandanamızın üzerine taktık çıt çıtımızı burada. Evet, böyle. Şimdi öbür aparatı takalım. Basıyoruz. Evet, bu şekilde içi ezilecek yalnız. Ezilmezse tutmaz. Ben öbür tarafı yapmıştım zaten. Bunu da böyle geçiriyoruz. Evet. Çok güzel oldu. Tekrar açalım. Evet, böyle. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bandanamızı taktım. Çok güzel oldu. Bu kadar. Evet arkadaşlar, çıt çıtımızı bandanamıza koyduk böyle. Şimdi şu yüzü arka oluyor. Böyle çevireceğiz. Buraya geçireceğiz. Makinamızla basacağız.